Biraz alsana.
Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem tersine dünya döner mi? Gururum aşkıma öyle düşman ki, geri dön beni sev, dön diyemem ki. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem tersine dünya döner mi?
Nasıl bakacağım insanların yüzüne?
Gururum aşkıma öyle düşman ki, geri dön beni sev, dön diyemem ki.
Ne yapacağım ben şimdi?
Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümüyle Perşembe akşamı ATV'de.